Sokak lezzetlerinin en sevilenlerinden biridir halka tatlısı. Her ne kadar yağda kızartılıyor ve yoğun şerbetiyle diğer tatlılara göre biraz ağır geliyor olsa da halka tatlısı köşe başı tatlıcılarımızın en özel lezzetlerinden diyebiliriz. İşte malzemeleri ve yapılış aşamaları. Halka tatlı, Türk mutfağında yağda kızartılan tatlılardan biridir. Bir tür tulumba çeşididir. Çoğunlukla seyyar satıcılarda bulunsa da pastane ve tatlıcılarda da satılabilir. Şekil olarak Meksika mutfağındaki churroya benzer, on iki saat dışı çıtır kalabilen halka tatlısını evinizde yapmaya ne dersiniz? Çok basit malzemelerle bu lezzeti evde deneyebilir ve misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Tırtıklı hamurların yağda kızartıldıktan sonra şerbete atılmasıyla elde edilen halka tatlısı, genellikle çikolata sos ya da dövülmüş Antep fıstığıyla birlikte servis edilir. Bol sıvı yağda kızaran ve ardından şerbete atılan halka tatlısının lezzetine doyum olmuyor. Halka tatlısı tarifi. Malzemeler: dört çay bardağı irmik, iki çay bardağı un, iki adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, yarım limonun suyu, bir tutam tuz, kızartmak için, sıvı yağ, şerbeti için, iki su bardağı şeker, iki su bardağı su, birkaç damla limon suyu.